Oha, o da ne? Noel Baba. Bana herkes Noel Baba'nın olmadığını söylemişti. Noel Baba orada işte uçuyor. İşte bu be. Biliyordum Noel Baba'nın olduğunu. Bana hediye getireceğini biliyordum. Oley be, oley be. Baba, baba kalk bak. Noel Baba geldi. Bak orada bak uçuyor bak gidiyor bak kaçıracaksın ya. Bak baba Noel Baba bak gidiyor orada bak bak. Baba ya baksana kaçıracaksın şimdi bak ya. İnanmayacaksın sonra bana.
Rüzgar ne diyorsun oğlum ya? Ne Noel babası? Ne saçmalıyorsun sen?
Ya baba gökyüzüne baksana uçuyor işte görmüyor musun ya of ya.
Ho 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 ho! Herkese mutlu Noeller. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yoksa hediye getirmem size. Zilleri de açın ha.
Arda ne saçmalıyorsun oğlum sen ya? Nerede Noel Baba? Bir şey yok burada. Ben hiçbir şey göremiyorum.
Allah Allah ya az önce buradaydı nereye gitti şimdi bu? Of baba ya bakmadın kaçırdın işte ya of ya. Nerede bu ya arkadaşlar siz gördünüz değil mi ya? Babam bana inanmıyor, yorumlara gördüğünüzü yazın da babam bana da inansın ya. Noel babanın gerçek olduğuna inansın.
Ya Arda ne güzel uyuyordum ya. Allah'ım ya Rabbim niye uyandırdın ki beni ya? Of ya içim geçmişti.
Of baba ya of uyu sen burada ben gidiyorum içeri küstüm işte.
Oh ho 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 ho! Şu üzülen çocuğun hediyesini de götürelim de bir ara. Mutlu olsun yavrucak. Bu yıl başında kimse mutsuz kalmasın.
Sen ne istersen patron, sen nereye sür dersen ben oraya sürerim yani.
Sağ ol eşek. Sen olmasan ben ve geyikler bunun üstesinden gelemezdik. Sırtımdaki bunca oyuncağı o çocuklara yetiştiremezdim yani.
No önemli değil Noel Baba. Senin için her zaman göreve hazırım yani.
Yarın Noel. Umarım yılbaşında beni Noel Baba unutmaz ya. Umarım bana da hediye getirir. Getirmezse gerçekten çok üzülürüm.
Evet, bu yılki son dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bir yıl görüşemeyeceğiz sizle. <laughs> Ne mantafon ineği gibi bakıyorsunuz oğlum, gülsenize, Allah Allah, bence gayet komikti yani.
Yok hocam ya vallahi hiç komik değildi ya. Aynen yani hiç komik değildi ben de hiç gülmedim. <laughs> Vallahi hocam ben çok güldüm. Bunlar kaliteli espriden ne anlar ya.
Dimitri haklısın oğlum, bunlar ne anlar ya, çok komikti bence yani, gayet komikti. Her neyse arkadaşlar, yılbaşı nasıl gidiyor bakalım. Bildiğiniz gibi bugün okul yarım gün yılbaşı olduğu için sonra evlerinize gideceksiniz.
Oley be, erken gideceğiz. Vallahi yılbaşı çok iyi gidiyor hocam ya. Evet gerçekten harika gidiyor. Dün gece çok iyi olaylar yaşadım.
Allah Allah, bak bak sen. Peki akşam yılbaşında ne yapıyorsunuz bakayım arkadaşlar, siz de yorumlara yazın. Yılbaşında ne yaptınız yazın bakalım.
Öğretmenim biz hindi keseceğiz, tombala oynayacağız. Biz de yılbaşı ağacı süsleyeceğiz hocam. Valla biz öşek kasacağız, kumar oynayacağız, bir şey süslemeyeceğiz. Karı mıyız lan biz?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya, karılıkla ne alakası var oğlum? Cık, Bu da iyice yobaz oldu ya. Babası kılıklı.
Vallahi biz akşam O Ses Türkiye izleyeceğiz, oturacağız yani. Klasik yılbaşı.
Biz de PTT yapacağız yani.
PTT ne oğlum, Allah Allah. Mektupçuya mı gideceksiniz?
Hayır hocam, pijama terlik televizyon.
<laughs> Ulan Tepegöz, ulan Tepegöz, sen var ya sen az değilsin ha.
Ey Allah'ım ya, ne kadar çirkin çirkin espriler dönüyor ya, çıldıracağım valla. Ben akşam evimde Noel Baba'yı bekleyeceğim ya. Dün gece gördüm onu, havada uçuyordu. Bize hediyelerini getirmişti, sırtındaydı, gördüm.
Allah, çocuk iyice kafayı sıyırmış. Kesin halüsinasyon görüyor bu çocuk. Vallahi kafayı yemiş bu ya.
Hayır hocam ya, niye kimse bana inanmıyor? Gerçekten gördüm diyorum, gördüm. Noel Baba burada, geldi bizim şehrimizde.
Noel Baba gerçek değil dostum. Armut kafalı seni.
Allah Allah ya, sensin armut kafalı. Püh!
Şşş gençler, tartışma yok, tartışma yok. Hadi bakayım dönün ne?
Hepiniz göreceksiniz, gelecek işte, gelecek.
Ya Noel Baba, biz niye bütün çocukların tek tek evine gitmekle uğraşıyoruz ki ya? Gidelim şimdi, hepsi okulda. Hepsine veririz orada.
Ho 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 ho. Haklısın eşek. Biz bunu niye akıl edemedik?
Değil mi ya? Bak gel gidelim, hepsine dağıtırız hediyeleri. Hem tek tek uğraşmayız. Geyikler de yorulmaz, ben de yorulmam.
Çok mantıklı evladım. Hadi gidelim.
Sıkı tutun Noel Baba, gidiyoruz. Olamaz Noel Baba, duramıyorum. Kusura bakmayın gençler, ufak bir kazamız oldu ama hediyelerinizi getirdik. Lan ne yaptınız okula eşek? Senin ne işin var burada?
Ho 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 ho. Hediyelerinizi getirdik. Kusura bakmayın, ufak bir kaza oldu ama bunu telafi edeceğiz.
Ah Noel Baba. Noel Baba gelmiş arkadaşlar, oley be oley be. Ben size dedim ama gelecek dedim değil mi? Ben dedim yani, ben gelecek dedim, geldi.
Noel Baba be, biliyordum geleceğini be, görmüştüm seni dün gece. Oley be, oley be, Noel Baba geldi.
Hemen kapıdan dolaşıp geliyorum gençler.
Gel Noel Baba gel, oley be. Çocukluk aşkım be, hayranınım senin Noel Baba.
Ula eşek ahırdan kaçmış, biz seni akşam yiyecektik. Nereye kaçtın lan sen?
Allah ya, Trek de burada mıydı ya? Of, sıçtık şimdi.
Ulan eşek, ulan eşek.
Oh ho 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 ho. Evet, merhabalar gençler. Şimdi sizin bütün oyuncaklarınızı getirdim. Bütün hediyeleriniz arkamda görmüş olduğunuz çantamda. Dileyin benden ne dilerseniz.
Ya Noel Baba, sana bir şey soracağım ya.
Sor bakalım evladım.
Ya Noel Baba, benim bildiğim Noel Baba'nın kızağını geyikler taşır, seninkini eşek taşıyor ya.
Görmüyor musun evladım, geyikler de var. Eşek bize bu şehirde sizi bulmamız için yardımcı oldu. Eşeğe teşekkür etmelisiniz yani.
Teşekkürler eşek.
Önemli değil bebek polis, yerim seni. Ne tatlı çocuksun sen öyle.
<laughs>
Ay yeme beni.
Tamam lan tamam, şaka yaptım oğlum. Allah Allah, ciddiye almasana sen de her şeyi.
Ya bir de Noel Baba, şimdi benim bildiğim Noel Baba damdan girer içeri, sen kaza yapıp duvardan giriyorsun.
Haklısın yavrum, bir kaza oldu. Kusura bakmayın. Yoksa biz de bacadan girecektik.
Olsun Noel Baba, sen geldin ya. Sen beni nasıl mutlu ettin şimdi. <laughs> Çocukluğum gözümün önünden geçiyor yani.
Evet gençler, şimdi size hediyelerinizi dağıtacağım. Evet, işte buradalar. Hadi bakalım.
Oley, ben bir oyuncak silahı istiyorum. Büyüyünce polis olacağım.
Oh ho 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 ho. Tamam bakalım genç adam, al bakalım kutunu. Bakalım içinden oyuncak çıkacak mı?
Oley be, oley be, geliyorum Noel Baba, geliyorum.
Oh ho ho, al bakalım evladım.
Çok teşekkür ederim Noel Baba. Çok seviyorum seni, oley.
Ho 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 ho, hediyeni iyi günlerde kullan evladım.
Noel Baba bırak şu veletleri ya. Benim sıram ne zaman gelecek? Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Lamborghini araba istiyorum ben de. Oyuncak uzaktan kumandalı süreceğim onu.
Ho ho ho, bekle evladım, sen kazık kadar adamsın, en son alacaksın.
Bana ne, bana ne, bana ne? Ben çocukken getirmedin bana. Ben de istiyorum, ben de istiyorum, bana ne?
Yahu tamam evladım, vereceğim. Allah Allah. Evet, diğer arkadaşlar, sizler neler istiyorsunuz bakalım?
Ben annemin ve babamın sağlıklı olmasını diliyorum. Hep çok sağlıklı olsunlar.
Ho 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 evladım, sen çok güzel bir dilek diledin.
Ben de huzur ve mutluluk diliyorum.
Siz ne kadar güzel çocuklarsınız böyle. Aferin size, aferin.
Ben uzaktan kumandalı Lamborghini istiyorum Noel Baba.
Ya öğretmen bey, bir durun ya, Allah Allah.
Valla ben çakı istiyorum. Bıçak ver bana çakı.
Ho ho ho, olmaz evladım. Böyle kesici, zarar verici aletlere yer yok benim çantamda. Ben sadece yararlı şeyler taşırım.
Ben de ormanlar kralı olmak istiyorum.
Ho ho ho, ormanlar kralı aslandır evladım, olmaz o iş.
Hayır, ormanlar kralı King Kong'tu. Ben mangal istiyorum. Evde mangal yapacağım yani. Akşama kuzu şiş çevireceğiz.
Ho ho, aferin evladım, aferin.
Ben yeni yılda sevgili istiyorum Noel Baba. Kız bul bana kız.
Ho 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 evladım, o konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu sana kalmış bir şey ama sana oyuncak verebilirim.
Tamam, o da olur yani, ne olacak ki?
Ben de yeni kıyafetler istiyorum Noel Baba. Üstümdekiler çok kirlendi.
Ho ho ho, oldu bile evladım, sana bir sürü kıyafet getireceğim. Peki arkadaşlar, sizin Noel'de isteğiniz ne? Size ne getireyim, yorumlara yazın bakalım. Ho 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 ho.